Herkese selamlar. Bu videomuzda size 3 tane Fatui eşyasını göstereceğim. Gizli noktalarda bulunmakta. Ve bu 3 tane Fatui eşyasını topladıktan sonra ve gerekli Fatui'leri teslim ettiğinizde toplamda 80 primogem alabileceksiniz. Mesela onlardan birisi bu Old Insignia. Bu görev hem sınırlı bir görev olarak geçtiği için hem de gizli bir görev olarak geçtiği için adalar gitmeden bu görevi yapmanızda fayda var. 80 primogemi kaçırmayın derim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle kayıp eşyaları arayacağız. Bunları bulduktan sonra gerekli Fatui üyelerine teslim edeceğiz. Şimdi burada bizim Old Insignia'mız bulunuyor. Hemen burada denizin üzerinde bulunmakta birazcık. Eğer ki adanız ikinci formda değilse ve Old Insignia'yı göremiyorsanız adanızı ikinci forma alabilirsiniz. Onu da Bonsai'den yapabiliyorsunuz. Sağ ve sola ikinci forma çekersiniz. Ve hemen burada gözükmesi lazım. Ben bunu domain görevini yaparken bir esnada yanlışlıkla toplamıştım. O yüzden ancak farklı bir video üzerinden gösterebiliyorum onu da. Bunu topladıktan sonra geçiyoruz sıradaki eşyamıza. Sıradaki geçeceğimiz nokta buradaki adacığımız olacak. Büyüttüğüm zaman buradan da görebilirsiniz. Broken Isle'e gidiyoruz. Burada sağ tarafta gözüken mini haritada sağ tarafta gözüken yıldızlı işaretlediğim konuma gideceğiz önce. Buradaki eşyayı aldıktan sonra da üçüncü konuma ilerleyeceğiz. Zaten Fatui ajanlarımızdan birisi de burada. Ona da daha sonra gideceğiz. Ama öncelikle dediğim gibi eşyaları toplamamızda fayda var. Daha rahat olur bizim için. Zaten şurada bir yerde evet sarı bir noktanın parladığını görüyoruz. Buradan saati alacağız. Saati alıp öteki noktaya gideceğiz. Evet, saatimizi de aldık. O zaman şimdi son eşyamızı almaya gidebiliriz. Son eşyamız ise burada bulunmakta. Hemen buraya gidiyorum, ışınlanıyorum. Burada birazcık tırmanması işkence olabilir. Çünkü bunun tepesine tırmanmamız gerekecek son eşyamız için. Misplaced Conch'u almamız gerekecek oradan.
行こう。
Bunun için nasıl tırmanabiliriz? Yani şuradan tırmanmaya başlasak da olur aslında. Bir tık işkence olacak tırmanması ama. Şimdi buradan tırmanması bir tık işkence olabilir. Şu yolu deneyelim isterseniz. Buradan bir gidelim. Amacımız bunun en tepesine çıkmak olduğu için bir tık sıkıntılı. Yukarıda da ışınlayıcı yok. Yukarıya ışınlayıcı konulursa burada ben koymayı deneyeceğim. Gerçekten işe yarayabilir. Çünkü yukarı çıkmak illaki gerekecektir. Daha farklı durumlarda da. Bir tane atmaktan zarar gelmez eğer atılıyorsa. Şimdi buraya çıktık ya. Buradan şimdi şuradaki dala atlamamız gerekiyor. Buraya atladım. Tırmandık. Öteki taraftan ilerleyeceğiz. Aman lan. Tamam, şimdi geçti, güzel. Şimdi buradan şu kayaya çıkacağız. Umarım başarabiliriz. Sürekli sağ sol yaparak zıplarsanız zaten her türlü çıkarsınız buradan. Güzel, başarılı. Şimdi şurada bir tane deniz kabuğu var. Deniz kabuğunun oraya gideceğiz. Oradan yukarı tırmanacağız. Bunun hizasını bulunuyor çünkü.
Tamam, buradaki Electro Hammer Vanguard teslim edeceğimiz kişilerden birisi. Old Insignia'yı buna vereceğiz ama öncelikle dediğim gibi eşyaları bitirelim. Oradan buna geçeriz zaten. Şimdi burada bir yerde bir tane daha deniz kabuğu olacak. Onu almamız gerekiyor üstümüzde. O da... Hadi artık tırmanı var. Kazo az kaldı. Burada bir yerde olması lazım ve bu, evet. Bunu da alıyoruz. Bunu aldıktan sonra karşımıza bir illüzyon çıktı ve eşyayı elde etmiş olduk. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Buradaki Mirror Maiden görevi galiba biz artık Mona'nın domain'i bitirdikten sonra açıldı diye düşünüyorum. Çünkü burası açılmamıştı. Buradaki Maiden'la hiçbir şekilde konuşamıyordum. Tam olarak ne tetikledi ben de emin değilim ama karakterden görevi aldım. Öncelikle ben eşyaları toplamıştım. Burada herhangi bir görev yoktu. Şimdi ben bu karakterle konuştum. Görevi açtık. Açtıktan sonra bize zaten toplamış olduğumuz eşyaları geri getirmemizi istiyor. Mesela saati istiyor öncelikle. Biz zaten saati almıştık. Geri getirdik Mirror Maiden'a. Buradan tıkladım. Submit dedim saat için. Tamam, Mirror Maiden'e item verdikten sonra ortalıktan kayboldu. Şimdi bizim şurayı tekrardan ışınlanıp bu sefer öteki Fatui'nin yanına gitmemiz gerekiyor. Fatui üyesinin yanına gitmemiz gerekiyor. Şuradan atlarsak zaten artık kendisine erişebiliriz. O da burada zaten hapsolmuş kendisi içeride. Şimdi Mirror Maiden'la tekrardan konuşuyoruz. Bunun girişini açabilmemiz için aşağı atlayıveriyoruz. Buradaki hızlı kullanaraktan oradaki girişi kıracağız. Bakın zaten bizim gramofonlar bayağı bir fazla. Bunların her birini çalıştırmamız gerekiyor da. Yanlış olan var mı acaba? Perform bir tıklayayım. Yanlış olan varsa hemen onu düzeltiriz. Çok fazla uzun olduğu için bakmadım hiç de. Buradan devam ediyor. Tam bir sorun yaşamadı herhalde ya. Güzel. Ha, direkt perform'a tıklamamız yeterliymiş. O zaman hemen şimdi öteki Fatui ile de konuşmaya gidebiliriz. Buradan yavaşça tırmanalım. Hemen gidelim bizim Fatui'lerin yanına. Konuşalım tekrardan. Şimdi bu sefer öteki grup üyelerinin izini bulmamız gerekiyor. Munitions Island'a git diyor. Orası da zaten burada. Hemen aşağı kısımdan ilerleyiveriyoruz. Şimdi şunu belirtmem lazım. Eğer ki sizin adanızın formu Mona'dan sonra değişmişse adanın formunu tekrardan ilk forma dönüştürmeniz gerekiyor. Onu da buradaki ilerideki havuzdan yapıyorsunuz. Bu havuzdan geçerek ilk forma geri dönmeniz şart görevi ilerletebilmeniz için. Yoksa Fatui ajanı ile karşılaşamayacaksınız ötekiyle. Ben buraya hemen geri ışınlandım. Ve şimdi benim yukarı tırmanmamı istiyor. Buradan ben köşeden tırmanmaya başladım. İlerlemeye devam ediyorum.
O en tepeye ulaşmam şart. Hatta bir saniye, buradaki Anemo şey acaba ne zamandan beri burada? Mona şeyini yaptıktan sonra geldi.
行こう。
Ama bu yukarı bizi çıkarmıyordur. Ah be, neyse. Aa, çıkarıyor muymuş? Harbi mi? Bunu keşke daha önceden ekleselermiş. İşkence yaşıyordum ben buradan çıkarken. Hatta birçok oyuncu yaşamıştır. Tamam, güzel. Onu çalıştırınca yukarı uçabiliyormuşuz demek ki direkt. Şimdi öteki Fatui abimizin yanına geldik. Ve bu görevimiz bitti. 30 primogem aldık. Şimdi bu görevin devamını götüreceğiz. Buradan bir farklı bir görev daha gelecek. Şimdi bizden Insignia'yı geri vermemizi istiyor. Biz zaten Insignia'yı başta toplamıştık. Bu yüzden ben direkt konuşarak Insignia'yı geri ver diyorum hemen. Buradan seçtim oldu Insignia'yı ve hemen geri verdik. Zaten bundan sonra geriye sadece bir itemimiz kaldı. Konuşmamız bitti ve bu sefer nereye gitmemizi istedi? Find a way to open pets that Diakov took. O zaman bizim bunları çalıştırmamız lazım da, öyle mi? Harika. Şimdi buradaki puzzle'ı çözmek için takım kurulumunu değiştirdim. Çünkü bizim şuradaki Conch'lu ile beraber konuşarak aslında doğru sırayı öğrenmemiz gerekiyor.
体 順番は確か。
Burada zaten söylüyor. White, Green, Red and Blue. Yani Cryo, Anemo, Pyro ve ardından Hydro.
緑。
O zaman şöyle yapıyoruz. Cryo, Anemo. Anemo nerede Anemo? Anemo, Pyro. Buradayım zaten o da.
炎の盾。
Ve son olarak da Hydro. Bakalım. Çalıştı. Tamam, güzel. Bir an ötekiler sönünce acaba yanlış mı yaptım diye düşündüm de. Şimdi buradan çıkabilmek için bizim burada windmill varmış. Şunu çalıştırmamız gerekiyor. Bunu çalıştırdım. Ve artık yukarı doğru uçarak portaldan geçebiliriz. Ben az önce Anemo stasyonu basınca aslında orada windmill'e basmışım.
雲一 つなし。
Sonra fark ettim. Şimdi Çeko ile tekrardan konuşuyoruz burada.
実に 心地よい。
Şimdi Yakov'u arı dedi. O taraflara doğru gidiyoruz. Bu acaba deniz kabuğunun altına kalan mı?
行 こう。
Yok, değil.
と。
Yakov bizim kampa girmiş. Ne yapıyorsun burada Yakov? Güzel. Bu görev de bitti. Bunun devam görevi gelecek şimdi. Geldi. Şimdi a misplaced conch var. Zaten bunu biz halletmiştik. Bunu da toplamıştık. Bunu da hemen götürmeye gidiyoruz. Ve artık toplamda 90 primogem elde edebileceğiz bu görevin sonunda.
それ。
Artık kardeş toplantısı olmuş zaten burası.
いざ。
Şimdi kampı araştırmamızı istiyor. Oradaki konuşla da konuşacağız sanırsam. Tamam, buradaki konuşla da etkileşime geçtik. Bu konuşmalar da bittikten sonra Lost Conch'u tekrardan bulmamızı mı istiyor? Ha yok, bu sefer farklı bir konuma gitmiş. Abo. Şimdi tekrardan buraya ışınlanıyoruz. Fişlin Kalesi'nin oradan geçeceğiz. İlerleyelim bakalım o noktaya doğru.
Şimdi buradaki misplaced conch'u alabilmeniz için şu Drawstone seçeneğin çıkması gerekiyor. Bunun çıkabilmesi için ise her bir heykelle teker teker konuşmanız gerekiyor. Az önce denerken yanlışlıkla bulduğum için bunu videoyu çekme fırsatım da olmamıştı. Bu yüzden ben hemen buradan alıyorum. Drawstone'u tıkladım. Rastgele bir tane taş atalım şuradan. Al bir tane değersiz Iron Chunk atıverdik böyle. Evet, taşlar attık, suyu doldurduk ve conch artık yukarıda. Bunu artık alabilirim. Güzel. Bunun zaten ikincisini biz aslında Shinya'nın domaininden sonra 3 tane gizli Precious Sand'ı alırken almıştık. O Imagine'in conch'u, yani bu gizli olan ikinci conch'u ise ben 16 tane conch'u Fischl skin'ini açarkenki videoda 16. sırada gösterdim. Dilerseniz ona da oradan bakabilirsiniz. Diğer ikisini de zaten bu videoda göstermiş oldum. Son olarak bu bölgeye geri dönüyoruz. Ve conch'ları artık orijinal yerlerine koymamız gerekiyormuş. Hadi bakalım. Ya aslında burada sıra sıra ilerleyeceğiz. Şöyle şu çizgili olana, umarım ona tıklıyorumdur. Tam ona tıklıyormuşum. Numara 1'i koyacağız. Submit diyeceğiz. İkinci olanı şu beyaz krem rengi örtüye koyacağız. Submit diyeceğiz.
形は精 神と共にある。
Üçüncüsünü ise şuna getireceğiz. Cidden mi? Bir şeyi tıklayacaktım, etkileşim çıkmıyor. Heh. Üçüncüsünü ise buraya koyacağız. Give diyeceğiz ve buradaki görev de artık tamamlanmış olacak. Ve son görevi de bitirdik. Hatta 30 30 50 verdi, 110 primogem verdi. Ben 90 olur diye düşünmüştüm ki rastgele itemler arayacağız. O yüzden öyle de belirtmiştim. Demek ki 110 primogem veriyormuş. Daha da iyi, daha da güzel. Bu görevi bitirdiğimizde elde ettiğimiz primogem sayısı gayet hoş. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.